Evet, bugün sporcularımızı kışkırtma videosu çekeceğiz. Bakalım bu limon tuzağımıza kimler düşecek? Limon tuzağımıza düşen arkadaşlar bakalım bizlere nasıl bir refleks verecekler. İlk tuzağımızı Ceylin'e yapacağız. Limonun tadına bakmak ister misin? Tadına bak bakayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Em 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 em. Em em em. Hop. E, e, e. Hop. Evet. İkinci avımızı Beyza'ya yapacağız. Bakalım o nasıl bize refleks gösterecek. Dur. Dur tamam. Beyza. Hop. <laughs> Beyza, Zümra seni nasıl atar ya? Sen de onu at bakayım. Sen de onu at. Sen de onu at. Aa!
Hocam o nasıl
<laughs> Nasıl limon diyor? Miraç. Evet, sıradaki avımız Mira, Mert Miraç Zompura. Bakalım o nasıl bize refleks verecek. Bekle az bir saniye. Tamam, acele etme, dur. Tadı yok mu? Tadı nasıl? Kötü mü? Yok mu? Kasma kendini bu kadar. Serbest bırak. <laughs> Evet, Miraç'ı da uçurduğumuza göre bakalım ki avımızı Beray'a yapacağız. Bakalım Beray bize nasıl bir refleks verecek. Beray, tadına bakmak ister misin bunun? İstemezsin gibime geldi. İster misin? İster misin tadına bakmak? Bak bakalım. Oho! <laughs> Beray yedi. Nasıl tadı, güzel mi? Beray limonu seviyormuş. O bizi tuzağa düşürdü ya. Bir daha yap. Al sen bunu bitir. Al. Al, al. <laughs> Hiç suratı ekşimedi kızın ya. <laughs> El salla bakayım kamera. <laughs> Evet. Beray bizi tuzağa düşürdü. Bu sefer istediğimiz amacımıza ulaşamadık. Evet. Sıradaki avımız Hayrun İsa'ya. Bakalım o nasıl tepki verecek. Oo, yedi bu ya. Oy, bu, limon kalmadı. Suratından mimik oynamıyor kızın ya. Tadı çok güzel.
Hocam başka var mı? Çok güzelmiş.
Evet. Bu sefer kimi? Arif Anıl Cun'u yapalım bakalım o nasıl bize refleks verecek. Dur. Evet. Arif Anıl, limonun tadına bakmak ister misin?
Evet hocam.
Bak bakalım. Lan dur. Yedin ya hepsini. Bak. Bak. Kalmadı ya. Arif.
Hocam daha var mı?
Allah'ım ya Rabbim. Ya bunları at şunu, at şunu. Aa! Evet. Limonu yemedi ama Seonage'yi yedi. Hadi bakalım. Evet, sırada Zeynep Sadem Okul var. Bakalım o bize nasıl refleks verecek. Evet. Aa! Aa! At şunu. Aa! Ya sen nasıl atarsın onu sen? Niye attın kızım? Tamam. Tamam. Kavga ediyorlar. Kapat kapat. Kavga ediyorlar. Evet, bugünkü limon yeme challenge'ım istediğim gibi sonuçlanmadı. Ama işin güzel tarafı ne? Her sporcum Seonage ve Uranage'nin tadına bakmış oldu. Bugünkü antrenmanda bu şekilde challenge'la kapattık. Haftaya görüşmek üzere.